Nereye?
İstanbul'a gidiyorum. Biraz kafamı toparlayacağım.
Hakan Hoca yüzünden değil mi?
Yani adam sana ve bana böyle davrandıkça ve ben buna seyirci kaldıkça hepten deliriyorum. Sadece bize değil, bütün herkese kök söktürüyor. En sonunda tepemi tas atacak böyle ters bir şey yapacağım yani.
Ya tamam abartma. Yani kabul ediyorum biraz değişik biri ama sen de kabul et. Görüp görebileceğin en iyi doktor.
Kemal Demir.
Kemal Demir?
Evet, Kemal Demir. Görüp görebileceğin en iyi doktor dedin ya. Kemal Demir. Sen tanıyor musun Kemal Demir'i?
Hayır.
Sinirini başkalarından çıkarman demek intikam alabildiğin anlamına gelmez. O levyeyle sen istediğin kadar yaygara kopart, istediğin kadar insanların üstüne yürü. O öfke hala seninle. Bu öfkeden nasıl kurtulursun biliyor musun? Bilgin ve yeteneğinle.
O gün beni yeniden hayata bağlamak için öyle bir yüreklendirdi ki... bugün sahip olduğum her şey onun sayesinde. Şimdi bizim Hakan Hoca'ya bak, bir de Kemal Hoca'ya bak. Birbirinden ne kadar farklılar değil mi?
Peki sonra ne oldu? Bu hikaye nasıl devam etti?
Püf dedi, kayboldu adam. Gümüşok'a baktım. Bütün diğer hastanelere baktım ama izine rastlamadım.
Yani belki de böyle bir konuşma hiç olmadı. Babanı kaybetmişsin. Böyle bir travma sonrası zihnin bu konuşmayı uydurmuş olabilir.
Ben de aynısını düşündüm biliyor musun? Yani yıllarca aradım adamı ve bulamadım. Acaba ben mi uydurdum dedim yani. Böyle bir filmden bir sahne veya kitaptan bir bölüm. Ama hayır. Ben her şeyi hatırlıyorum ve eminim. Adam biraz şefkat, birkaç cümleyle hem elimi iyileştirdi hem de bir çocuğun hayatını değiştirdi.
Neyse. Zaten ben hayatta önem verdiğim şeyleri kaybetmekte ustayım galiba. Bir şekilde kaybediyorum. Sonra bulsam da tekrar kaybediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.